Yeni sezonun ilk haftasına kadar on transferi tamamlayan Trabzonspor takviye çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde Trabzonspor'un gündemine gelen Josh Brownhill ile görüşmelere başlayan Bordo Mavililer sıkı bir pazarlığın içine girdi. Teknik direktör Abdullah Avcı'nın ısrarla kadrosuna katmak istediği Brownhill için Bordo Mavili yönetimin yeni bir teklif yapma hazırlığında olduğu öne sürüldü. Trabzonspor'un bu transfer için şartları sonuna kadar zorlayacağı iddia edildi. İngiliz kulübü Burnley ile bir yıllık sözleşmesi daha bulunan yirmi sekiz yaşındaki oyuncunun da Trabzonspor'a gelmeye sıcak baktığı belirtildi.